Kanala hoş geldiniz. Ben Ozan Yılmaz. 10 yıla varan finansal piyasalar tecrübemi sizlerle paylaşabilmek için YouTube'un en etkili mecra olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bir YouTube kanalı kurmaya karar verdim. Biliyorum ki herkes yatırım yapmak istiyor. Yatırım yapmaya bir yerden başlamak istiyor. Ama uzun yıllardır yakın çevremden de gördüğüm kadarıyla birçok insan yatırım yapmaya nereden başlayacağını bilemiyor. Çeşitli sosyal mecralarda finansla ilgili, ekonomiyle ilgili, yatırımla ilgili içerik üreten onlarca kişi var. Birçoğu değerli içerik üreticileri. Ben de uzun yıllardır gerek X'te gerek YouTube'da birçok içerik izledim. Ama biliyorum ki finansal okuryazarlığı olmayan ya da finansal eğitimi yatırım yapmaya başlayacak kadar yeterli olmayan insanlar için bu içeriklerden hangisi güvenilir? Ya da güvenilir olsa da o içeriklerde verilen finansal bilgiler, verilen ekonomik bilgiler, yatırımla ilgili verilen bilgiler acaba o kişi için uygun mu? Bunu bilemiyoruz. Dolayısıyla benim bu kanalda yapmak istediğim şey ekonomiyle, finansla hiç ilgisi olmayan, biraz ekonomiyi bilse de, finansı biraz bilse de, yatırım dünyasını biraz tanısa da yine de sosyal medyadaki hangi içeriği tüketmesi gerektiğini, sosyal medyadaki içeriklerin hangisinin onun için uygun olduğunu bilmeyen insanlara kendi kanalımda bir yol göstermek istiyorum. Bu kanalda yapmak istediğim şey yatırım hayatına başlamak isteyen insanlara rehber olabilecek eğitim içerikleri hazırlamak. Örneğin hepinizin bildiği gibi en önemli konulardan biri, en çok takip edilen konulardan biri finansal özgürlük meselesi. Finansal özgürlük gerçekten var mıdır? Finansal özgür nasıl olunur? Finansal özgürlük kavramı her kişiye göre değişir mi? Yoksa herkes için aynı mıdır? Bu konuyu aydınlatmak. Finansa giriş eğitimleri düzenlemek. Finansa girişle ilgili eğitim videoları çekmek. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoların akabinde finansal enstrümanları tanıtacağım sizlere. Örneğin hisse senetleri, tahviller, çeşitli kompleks finansal enstrümanlar, opsiyonlar gibi. Bunları anlatacağım sizlere. Bence en önemli konulardan bir diğeri risk nedir ve yatırım yapmak isteyen ve hali hazırda yatırım yapan bir insan için risk kavramı ne anlama gelir? Bunun üzerinde durmak istiyorum. Çünkü herkes için risk farklı anlama gelir bence. Ve asıl önemli olan bu risk konusunda uzun yıllardır tecrübe ettiğim en önemli şey, birçok insan aslında kendisine uygun olmayan riskleri alıp bu risklerle yatırımlar yapıyor. Ve yatırım hayatında birçok yatırımcının kayba uğramasının yegane sebebinin bu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Eğer kendimize uygun riski almazsak, kendimize uygun riskten fazla risk alırsak Bu büyük oranda kayıpla sonuçlanıyor. Daha sonra çekeceğim çeşitli videolarda hangi risk profiline uygun, hangi yatırım profiline uygun yatırımcı yatırım hayatına nereden başlayabilir? Çeşitli yatırımcılara göre portföy nasıl düzenlenebilir? Portföy nasıl çeşitlendirilebilir? Az riskli olan yatırımcılar portföylerini nasıl çeşitlendirmeli örneğin? Orta riski kabul edebilecek veya çok riski kabul edebilecek yatırımcılar kendi portföylerini, kendi yatırım portföylerini nasıl düzenlemeli? Bunlarla ilgili eğitim videoları çekmek istiyorum. Yatırım yapmak için diğer taraftan düzenli takip edilmesi gereken veriler oluyor. Örneğin ekonomik veriler, merkez bankalarının yayınladığı büyüme verileri, enflasyon verileri, işsizlik verileri. Merkez bankalarının yayınladığı bu verileri birlikte tanıyacağız, birlikte takip edeceğiz. Diğer taraftan yatırım dünyası teknolojik gelişmeyle, siyasi gelişmelerle iç içedir. Birlikte hareket ederler. Dolayısıyla o an gündemde bir teknolojik gelişme varsa, yatırım dünyasını etkileyebilecek siyasi bir gelişme olduysa bunları birlikte yorumlayabiliriz, birlikte inceleyebiliriz. Güncel teknolojik gelişmeler, güncel siyasi gelişmeler yatırımları nasıl etkileyebilir? Örneğin hisse senedi piyasaları nasıl etkileyebilir? Tahvil piyasaları nasıl etkileyebilir? Bunların üzerinde duracağız. Yatırımcı psikolojisine değinmek istiyorum videolarımda. Örneğin davranışsal finans anlatmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki yatırım yaparken asıl olan şey nasıl bir risk aldığımızı bilmek ve o riske karşılık getiri beklentimizi tanımak, bilmek çok çok önemli. Az önce de bahsettiğim gibi eğer bize uygun olmayan bir riski alırsak psikolojik olarak çok kaygılı olacağımız için bir süre sonra yatırımlarımız ya da o anki finansal pozisyonumuz kayıpla sonuçlanıyor. Yatırımın büyük oranda sabır gerektirdiğini düşünüyorum. Çünkü özellikle hisse senetleri piyasalarında uzun vadeli trendler tahmin edilebilse de bilinse de kısa vadede nasıl teknolojik gelişmeler, nasıl siyasi gelişmeler olacağını kestirmek çok güç. Dolayısıyla kısa vadedeki dalgalanmalar bizim psikolojimizi olumsuz anlamda etkilememeli. Hatta belki de olumlu anlamda da çok etkilememeli. Çünkü yatırımda anlık reaksiyonlar çoğu zaman tehlikeli olabiliyor ve yatırımcının anlık kararlar vererek bir yatırımı yapması veya o yatırımdan çıkması kısa bir süre sonra pişmanlıkla sonuçlanabilir. Bence yatırımda en önemli şeylerden biri nasıl bir risk aldığımızı bilmek, ne kadar getiri beklediğimizi bilmek ve bunun süresini bilmek önemlidir. Çünkü yatırım yapacağımız, yatırım yaptığımız ve yatırımda kalacağımız süreyi bilirsek ve önceden kabul edersek anlık fiyat değişimlerinden çok etkilenmeyiz. Bu ve buna benzer davranışsal finans ve yatırımcı psikolojisi konularıyla ilgili çeşitli videolar düzenleyeceğim. Sizlere çok yardımcı olacağını, sizlere rehber niteliğinde olacağını düşünüyorum bu videoların. Yaptığımız yatırımların performanslarını takip etmek için izlememiz gereken diğer gelişmeler Yatırım yaptığımız şirketlerle ilgili o şirketlerin finansal sağlığını gösteren ve şirketlerin periyodik olarak 3 ayda bir, yılda bir yayınladığı şirket raporlarıdır. Bu şirket raporlarından en önemlileri şirketin bilançosu, şirketin gelir tablosu ve şirketin nakit akış tablosudur. Yatırım yapılan şirketlerin yayınladığı bu tabloları, bu raporları birlikte okuyacağız. Bu raporlar nasıl okunur? Bunları size göstermek istiyorum. Örneğin şirketin satışları son 3 ayda artmış mı? Azalmış mı? Şirketin kar marjları ne duruma gelmiş? Bu ve bunun gibi çeşitli bilgileri takip edebileceğimiz tablolar bunlar olduğu için yaptığımız yatırımların performansını takip etmek, o şirkete daha fazla yatırım yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Veya o şirketteki yatırımlarımızdan çıkmalı mıyız? Bunlara karar verebilmek için bu tablolarda paylaşılan bilgiler çok çok önemli. Kanalda bulunacak içerik türlerinden bir diğeri finansal tarih ve tarihi finansal krizler olacaktır. Çünkü küresel finansal durumu anlayabilmek için, hangi ekonomik döngünün içinde olduğumuzu iyi değerlendirebilmek için veya o an dünyada güncel olan siyasi gelişmeleri, finansal gelişmeleri, ekonomik gelişmeleri, teknolojik gelişmeleri iyi analiz edebilmek için finansal tarih bilmek çok çok önemli. Çünkü görüyoruz ki tarihte gerçekleşen krizler, ekonomik krizler tekerrür edebiliyor. Aynı şekilde tekrar gerçekleşmese de benzer ekonomik problemlerin yol açtığı krizler gelecekte benzer başka krizleri ortaya çıkartabiliyor. O yüzden geçmiş krizleri anlamak, güncel durumda nerede olduğumuzu bilmek ve gelecekte nerede olabileceğimizi en azından tahmin edebilmek ve bu tahminlerimize göre yatırımlarımızı şekillendirmek açısından son derece önemli. Dolayısıyla bu tarz içerikler de bulacaksınız kanalda. Bu video ilk video, kanalı tanıtım videosu gibi olsun istedim. Kanalı takip etmeye devam ederseniz kanalda nasıl içerikler bulabileceğinizi size anlatmak istedim. Gelecekteki videoları görmek isterseniz, takip etmek isterseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalı takip etmeniz, videoyu beğenmeniz ve geri bildirimlerde bulunmanız benim için çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.